Merhaba, bu videomuzda meme kapları hava alma deliklerinin temizlenmesini göstereceğiz. Bunun için menü, yapılacaklar, tüm yapılacaklar, robot kolunu temizleyin, başlat. Robot kolu servis konumuna gelecek ve meme kapları serbest kalacaktır. Her bir pulsasyon döngüsünde sağılan sütün ivedi olarak sensörlere ulaştırabilmesi için meme kaplarının hava alma deliklerinin açık olması gerekir. Bunun için Lely takım çantasında bulunan hava deliklerini açmak için bu aparatı kullanıyoruz. İğnesini çıkartıyoruz ve hava deliklerini açıyoruz ya da açık olduğunu kontrol ediyoruz. İşlemimiz bu kadar.